Enerji Bakanlığı. E...
Buyurun.
Oho.
Siz bakan değil misiniz?
Bu kez takım elbise değil, kareli gömlek, deri yelek giydi. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım, meclis taksinin direksiyonuna geçti.
Gariban bir taksici.
Başkent sokaklarında dört saat direksiyon salladı.
Amca, gel. Gel, nereye gideceksin, gel. Gel bırakayım, gel.
Yolcular şaşkındı.
Vallahi ben şaşırdım.
<laughs> Niye? Niye ya, ben ulaşımdan sorumlu bakan değil mi?
İlk şaşkınlığı atan bazı yolcular Binali Yıldırım'ı bulmuşken fırsatı kaçırmadı. İş isteyen de oldu, ev isteyen de.
Sen olur.
Bana bir görev verin. Deyin şurayı yapın, ben bunu karşılıksız sizin adınıza yaparım.
Mutlaka. Mut
Sayın Bakanım, şimdi Başbakan üç çocuk yapın dedi. Ben, bende var dört çocuk.
İyi, tamam, sen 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 işi bitirmişsin.
İkisi çalışıyor, biri de okuyor. Evet Sayın Bakanım. İşte onlara bir ev lazım Sayın Bakanım.
Allah Allah bağışlasın.
Af geldi de işte burada uğraştırıyorlar beni.
Ver bak.
Bir bak kurban olayım bakanım.
Yalnızca vatandaşlar değil, bakan da onlarla dertleşti.
Eşim, dostum, akrabam, yeğenlerim çoğaldı. Beni arıyor mesela, bakanım sizin işte yeğeniniz geldi, işini hallettik yani. <laughs> Yeğen kim, ne işi?
Buradan sağdan gidiyoruz değil mi?
Bakan Yıldırım taksicilik macerasında polis kontrolünden de geçti.
Buyurun memur bey, teşekkür ederim.
İyi günler efendim, kolay gelsin. Ehliyetinizi, ruhsatınızı görebilir miyim? İyi yolculuklar efendim.
Teşekkür ediyoruz.